Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte xmeye bilgisayara kurulum nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli takipçilerimizle birlikte hemen video içeriğimize başlayalım. Siz değerli takipçilerimizle. Ee, öncelikle xmeye uygulamasını bilgisayara indiriniz. Kurulum ekranı açın. Gelen ekranda yazılım kurulmasını istediğiniz yeri seçiyorsunuz dosya olarak. Varsayılan olarak C dizinin altında Program Files e, klasöründe e, C M S klasörüne e, kurulmaktadır, bunu söyleyelim. E, ve buradan yapılacak olan e, kurulum işlemi dosyada belirlenir. Next tuşuna basarak kuruluma devam edilir. Yani xmeye'yi öncelikle bilgisayara indiriyorsunuz ve kurulum aşamaları teker teker karşınıza gelecek. Next ve ilerle butonlarını tıklayarak kurulum işleminizi dakikalar içerisinde gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.